Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ilk tarihin bulunması ile ilgili bir örnek yapmak istiyorum arkadaşlar. Bakınız, yani en küçük anlamında tablom var, tarihler var, ürün kodlarım var. Ee, ben istiyorum ki şu ürün kodundan buraya alabilirim onu. yüz on ikiyi alayım. Gördüğünüz gibi bu yüz on ikiden ilk satış tarihi neymiş? dört, ikinci burada, on daha sonraki örneklerde. Bunu yapmak için çok eğer min, yani en küçük tarih bulunacak ama şu koşula uygun anlamında arkadaşlar min ifs. Hemen geliyorum. Şöyle biraz kayayım. Ee, çok eğer min'e gittim. Nerede en küçük şey bulunacak? Burada bulunacak. Ee, F dört diyorum. Sabitleme şart değil ama e, yukarı çıkmak için ekranda yaptım. Peki nerede ölçüt uygulanacak? Ürün kodlarında farklı alanlar olabilir. Tekrar ölçütüm nedir? Kendisi budur. Bitti bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi tabi tarih formatına alacağız. Bunu bu şekilde farklı ürünse farklı ürün e, kodlarını yazarak onların ilk satıştığı tarihleri bulabiliriz.